Uçan halı diye araştırmıştım. Bura çıktı. Halıcı Mustafa. Evet. Uçan halı burada satılıyordu sanırım. Hemen gidip bir uçan halı satın alayım. Takıldım, düşüyordum az daha. Çok fazla halı varmış. Uçan halılar şunlar mı acaba? Yetkili var mı?
Hayır, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyur.
Sanırım şunlarmış uçan halılar. Bir bakalım.
Bunu mu seçtin?
Şu siyah uçan halıyı istiyorum.
Paketleyelim.
Acaba ne kadar?
Ödeme alayım.
Ödeme yapacağım. Temassız var mı?
2000 lira.
2000 çok. Hayır, almam.
Sana 1600 lira. Tamam mı?
1600 ise alırım.
Ver ödemeyi.
Temassız ödeyeceğim. Uçan halımızı da aldığımıza göre artık gidebiliriz. Halıcı Mustafa'ya teşekkürler. Şimdi bu halıyla uçup farklı gezegenlere gideceğim.